taksici Efendim binici Alır mısın beni Vallahi Allah bili Bineyim taksiye Götür beni şişliye Ne dersin bahşişe Arap yok bakişe Değişesim var gibi Ya da karşıya geçesim İsterim almak seni Ama çok sıkışık şişli ben arıyor abi taksi ama sen dolusun sanki el beni habibi kaparsın da sisi oh habibi oh habibi oh habibi oh habibi binemedim taksiye taksiye gidemedim taksime Taksim'e otobüse bineyim otobüs, otobüs. Yükleneceğiz ak bile Our sister here.